Bugün Mehmet kardeşim sunum yapıyor.
Evet arkadaşlar, bugün Mehmet Dizdaş'ın kırk abonesinin şerefine kırk barfix çekeceğiz. kırk barfix challenge. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Ne düşünüyorum?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir gün batımında yine beraberiz. Sakin sakin yürüyoruz stadyuma doğru. Bu videonun kalanında ben olamayacağım. Mehmet sizinle size eşlik edecek. Bir kırk barfix, kırk abone özel. dört kırk. Bırakır mısın?
Ya bir gelsin. <laughs> Duvarı yıkacağız. Gidek ya.
Git beni tutma oğlum, git barfix.
Allah için. Ama ayıp edersin.
Neye ayıp ediyorum ama barfix? Mesela oraya gitmek.
Tam gittik, şurada izlemiş atlayamıyorum abi. Batıyorum.
Ne lan?
İşte.
kırk bir abone.
kırk bir kişiye selam olsun.
Öf kontrol ya. Abo, obayana. Allah'ını seveyim. Taktik desen var. Her şey var abi. Bu adamda olmayan bir şey yok ya.
Sağlam maymun.
Yani patlama efekti koyalım. Bak.
Tamam. Ayağını, ayağını yukarı asmayacaksın mı?
Sen hep... Arkadaşlar Alman çöreklerimiz var. Batu merhaba de arkadaşlara. Fransız.
Suriye.
Fransız asıllı Suriye. Kendisi bize çikolata fındık dolgulu Hazelnut Bite almış.
Fransa'ya kaçmış.
French Guiana.
Ne demek o yani? Teşekkür ediyor yani kendisi.
It's a, it's a, it's a, <laughs> it's a country.
Evet.
Benim bardağım boş.
It's a country.
Kurban Bayramı'nda mülteci olan yerden geri dönüyor demek. Seviyorum.
Onlar mesela Kurban Bayramı'nda bundan dağıtıyorlar. Bunu ortadan ikiye kesiyorlar, dua okuyor. Doğru mu? Ya yoksa yanlış mı biliyorum?
Onu da yirmi çocuklarına beraber veriyorlar değil mi abi?
I don't understand what you are saying.
<laughs> kırk aboneye özel.
Hepinize teşekkür ederim. kırk abone olduk. Kocaman bir aileyiz. Çekirdek aileyi dörtten alırsak on tane çekirdek aile olduk.
Arkadaşlar herkese merhaba. Şu an Kadıköy'deyiz. Mehmet'in kaç abone?
Merhaba. kırk iki oldu. Mehmet de abone olursa.
Evet, ben aynen Sezgin kırk üç.
Ben de kırk üç şu an.
Yani kırk üç aboneye özel.
Dur dur dur. Bağcığı çözülmüş abi. Bekle.
Abi bir dakika bekleyin, herkes beklesin, bağcığı çözülmüş.
Her şeyi durdurun. Her şeyi durdurun şu an.
Her...
<laughs>
Zaman geriye aksın. Tam devam edebiliriz dendi.
Devam.
Esra neredesin?
Buradan çıkamayız.
Mehmet biz şimdi nereye gidiyoruz abi, gel.
<laughs> Sinematek'e gidiyoruz arkadaşlar. Şu an yapabileceğimiz en iyi aktivitelerden biri de buraya gelmekte. Bakalım deneyimleri ne olacak. İzledikten sonra görüşürüz.
Diğeri normal okulda kullan.
Woohoo! Arkadaşlar eğleniyor muyuz?
Grup çok enerjik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Mehmet söylesin abi, YouTube kanalı olan o.
Ne söyleyecekmişiz?
Türkü.
Şarkı.
Kadıköy'den geri dönüyoruz arkadaşlar. Öncelikle Pierre Loti'nin Fantastik Dünyası'nı izledik. Sezgin, nasıl buldun?
Abi öncelikle bu filmin sosyokültürel açıdan ve entelektüel açıdan kattığı vizyonel değiş...
Kanka dişleri gözükmüyor.
Yani müthişti.
Biraz daha ağzına geçir onu.
Müthişti.
Biraz daha yakın çekim al.
Müthişti.
Ağzı çıkmıyor tam dişleri.
Sen filmi nasıl buldun?
Abi çok iyiydi film. Özellikle film çok güzeldi. Çok eğlencik. Ama filmden daha güzel abi şu gruptu.
Çok eğlendik.
Filmde en sevdiğin kısım.
Filmde mi? Sondaki şarkı. İlk parçada spor yapan adam.
Abi adam
Aa, fotoğraf değil miydi o?
Hayır hayır. Filmde en beğendiğin kısım. Abi zaten Esra gezinin başından beri hep telefondaydı. Mehmet, filmde en beğendiğin kısım.
Gemi kısmıydı galiba ya.
Ne kısmı?
Gemideki askeriye kısmı.
Kürek çekme mi? Ha.